Hepinize selamlar, ben Cihan. Şimdi Ertan Market'te ikinci videomuzu çekeceğiz. İlk videomuz içki fiyatları videosuydu. Çok talep ettiniz, çok teşekkür ederim. Yine iki bin on dokuzda da böyle güzel bir video çıkarttığımızı düşünüyorum. Video izlenip bir de böyle beğenilince, o yorumları falan da görünce ben anlıyorum ki güzel bir şeyler yapmışız arkadaşlar. Teşekkür ederim hepinize. Şimdi son birkaç haftadır şöyle bir talep geldi bana. Yeni yıl oldu. Uzun süredir de böyle market fiyatları videosu çekmiyorsun. Şu an güncel market fiyatları videosu nedir? Bunu sordunuz bana. Ben de ard arda böyle sizden soru gelince hemen e, geliyorum, çekiyorum bir yerlerde. Şimdi yine Ertan Market'e geldik. Böyle böyle bir e, talep var bizden. Bunu yine sizde çekelim dedik. Kabul ettiler yine. Ertan Market'e yine teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videoya girmeden önce şunu söyleyeceğim. Bu Kıbrıs'ta ilk defa yapılıyor. O yüzden bunu belirtmek istiyorum. Ertan Market'te de artık böyle e, ahbap sayılırız. O yüzden bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kıbrıs'a ilk defa şunu getirdiler. Türkiye'de var ya işte getir nokta com, başka bir, bir iki uygulama daha var böyle. İnternetten, işte telefonunuzdan, uygulamadan sipariş veriyorsunuz. O siparişleri arabaya, işte motosiklete bilmem neye doldurup evinize getiriyorlar. Bunu Kıbrıs'ta birkaç gün önce Ertan Market yürürlüğe soktu ve bu gerçekten Kıbrıs için güzel bir şey, büyük bir şey. Kıbrıs'ta bu tarz şeyler yok arkadaşlar ve bunları uygulayan, Kıbrıs'a adaya getiren insanlar veya kurumlar burada önemli bir yere sahip oluyor. Onu söylemek istiyorum. Onun da ayrıntısını uygulamalı olarak göstereceğiz. Hatta bir bakalım, hadi gelin. Hepinize selamlar. Şimdi Ertan e-Market'ten bahsettik ama nasıl üyelik oluşturacağız, nasıl sipariş vereceğiz, sitenin ayrıntıları nelerdir bunları göstermedik. Bunları göstermek istiyorum. Hemen şu an ofisteyim. Ertan e-Market'i de açtım önüme böyle. Hemen üyeliğimi oluşturacağım. Ben de site daha yeni açıldığı için daha üyelik oluşturmadım. Hemen üyeliğimi oluşturayım. Ondan sonra siparişimi vereyim. Hem bu süreci gösterelim hem de birkaç bir şeye ihtiyacım vardı. Hazır bunu gösterirken onları da aradan çıkartmış olayım.
No stylish. And I ain't playing with these bitches. They childish. Yeah. Look around. They quiet. She said I ain't got no heart, bitch.
Şimdi Ertan e-Market'ten verdiğim sipariş geldi. Hem motosikletle hem arabayla arkadaşlar kargoyu sağlıyorlar. Abi teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
İyi günler.
Teşekkür ederim. Eğer böyle çok fazla sipariş verirseniz, bayağı ev alışverişi, haftalık ev alışverişi falan yaparsanız arabayla geliyor arkadaşlar bunlar, motosiklete sığmayacağı için. Ve şunu da söyleyeyim, yüz lira üzeri siparişlerde kargo ücreti falan hiçbir şey yok. Ee, bu da güzel yanlarından bir tanesi. Bunu da böyle söylemek istedim açıkçası. Bu çünkü Kıbrıs'ta ilk defa yapılıyor. Daha önce yapan olmadı ve dediğim gibi Kıbrıs'ta bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Böyle böyle her sektör gelişiyor. O yüzden Ertan Market'e ben bireysel olarak teşekkür ediyorum Kıbrıs'ta yaşayan birisi olarak. Bu tarz şeyler yapmak için vizyonlu bir kurum olmak gerekiyor. Ertan Market'te bunlardan bir tanesi. Hadi şimdi turumuzu yapalım, gelin. Buralara hiç girmeyeceğiz. Eğer böyle merak ediyorsunuz içki fiyatlarını şuraya, bu taraf mı? Bu, bu, hala alışamadım buna ya. Şu tarafta ya da şu tarafta i harfi çıkacak. Ona basın, orada link var arkadaşlar. İçki fiyatları videosu iki bin on dokuz. Hadi gel Neco.
Şimdi hemen süt ürünleri reyonunu bir gösterelim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar bizim kahvaltılardan böyle beyaz peynir eksik olmaz. Kıbrıs'ta biraz böyle fiyatları yüksek kahvaltılık ürünlerinin, süt ürünlerinin falan ama burada biraz eksik olabiliyor. Arkadaşlar hemen e, hepinizin bildiği Pınar beyaz peynir dört yüz gram yirmi lira. Hemen şunu göstereyim. Pınar'ın süzme peyniri de iki yüz elli gram on lira arkadaşlar. Yine Pınar gibi Sütaş'ı da merak edenler vardır. Sütaş'ın beş yüz gramlık tam yağlı beyaz peyniri on dokuz elli arkadaşlar. Heh, arkadaşlar bir de şey eski sevgililerimden <laughs> kaşar peynirlerden de bahsedelim. Eski sevgilim şakası yapmayacağım. <laughs> Genel böyle bir baktım fiyatlara, dört yüz gramı yirmi lira civarı kaşar peynirinde. Heh, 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 gitme gitme dur. Hellim biliyorsunuz Kıbrıs'a özgü bir peynir ve turistlerin içkiden sonra böyle en çok aldığı, Kıbrıs'tan alıp gittiği hellim arkadaşlar. Çikolatadan falan daha çok yani öyle söyleyeyim. Hellim'in kilosu bir sürü çeşidi var. Keçi hellimi, az tuzlu köy hellimi, klasik hellim falan böyle bir sürü şey varmış, bunun seçeneği varmış. otuz lirayla altmış lira arasında değişiyor kilogram fiyatları. Yabancı marka birkaç cheddar peyniri var, merak eden varsa onu da söyleyeyim. üç yüz elli gramı on altı lira arkadaşlar. Böyle tek tük söylüyorum ama genel fiyatlar böyle, onu anlayın diye böyle tek tük söyleyip geçiyorum. Arkadaşlar birkaç tane farklı litrelerde su bidonu şişesi artık ne denir bilmiyorum. Bunları gördüm ve Kıbrıs'ta su işte içkiden pahalıymış. İşte su çok şey pahalı. Böyle bir litre su beş lira on lira bilmem ne muhabbeti var ya. Bunu göstermek istiyorum uygulamalı. Şimdi hediyem su, bu Kıbrıs'ın suyu. Bunu direkt bir okutalım. Gel abi. Şuraya odaklar mısın? Gel. Yes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaç litre bu? beş litre su beş lira arkadaşlar. Yani şu muhabbeti yapmayın. Çok pis bir muhabbet ya. Meşrubat reyonunu da gösterelim. Arkadaşlar hemen hızlı hızlı söylüyorum. Pepsi'nin otuz üçlük bunların hepsi. üç lira işte Pepsi Max üç lira, Pepsi Diyet. Lan niye Pepsi reklamı yapıyormuş gibi. yedi gün üç lira arkadaşlar. Ice Tea'nin üç yüz otuz mililitresi bir lira seksen kuruş. Bunu gösterelim. Ice Tea'lerin büyük boyları kaç mililitre? beş yüz mililitre. Bunlar da iki lira yirmi beş kuruş. Ekonomikmiş arkadaşlar bunlar. Şey gösterelim bu arada. iki buçuk litre Cola Zero arkadaşlar beş lira. Bu çok işte kola vesaire çok pahalı falan muhabbeti var. Onu da söyleyeyim ya, Türkiye'de aynı mı? Türkiye aynı diye biliyorum ya. Kola içmiyorum ben bu arada. O yüzden hemen şeyimizi de yapalım. Rengimizi de belli edelim de. Tavsiye için teşekkür ederim. Aynen soğuk kahveleri falan da söyleyelim arkadaşlar. mister Brown bu Türkiye'de var mı bu arada kanka, biliyor musun? mister Brown Kıbrıs'ta var arkadaşlar. Türkiye'de ben görmedim açıkçası. Güzel böyle bir soğuk kahveleri, çeşit çeşit modeli var. Bu da beş lirayla altı lira arasında değişiyor şeyleri. Tatları, işte modelleri falan. Aa, bu Summer Edition çıkmış ya. Arkadaşlar bu arada Red Bull'un fiyatını da söyleyelim. Red Bull'un iki yüz elli mililitreliği dört lira yirmi beş kuruş. Biliyorsunuz Red Bull'da çalışıyorum ve bu arkadaşlar sadece yazın çıkan bir versiyonuydu Red Bull'un. Ama çok beğenildiği için rafları sürmüşler. Ben bunun tadına bakamadım geçen yaz. Ve bunu arkadaşlar ben bunu alıyorum. Ertan var. Kamera nerede ya? İltaç abi ben bunu içiyorum ya. Bilgin <laughs> Neco tut.
Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum. Hemen manav reyonuna geldik bu arada. Patatesin kilosu işte on beş liraydı, yirmi liraydı falan muhabbeti oldu. Bunlar dönemsel işte tarımda olan problemlerden dolayı olan şeyler. Şu an patatesin kilosu sekiz lira arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Soğanın kilosunu da söyleyelim, altı lira. Bu kadar. Hemen domatesin kilosunu da söyleyelim. Domatesin arkadaşlar kilogram fiyatı on bir lira altmış. Sivri biber on üç lira. Onu da <laughs> Gel abi. Salatalık on dört lira arkadaşlar. Salatalık biraz pahalı şu an ama bu dediğim gibi mevsimsel tarımsal durumlardan dolayı. Soralım ya hemen şey. Normalde ucuzluyor değil mi Osman Bey? Türkiye'den geldiği için arkadaşlar Türkiye'nin malına da değer veriliyor. Bakın bunu da şu an uygulamalı olarak gördünüz. Elmanın kilogramı sekiz lira doksan kuruş. Mandalina'nın kilosu dört lira doksan kuruş. Heh, bir de portakal da söyleyelim. Portakalın kilosu dört lira yirmi beş kuruş arkadaşlar. Muzun kilosu da sekiz lira doksan kuruş. Arkadaşlar reyon biraz dar ama e, temizlik ürünü falan da gösterelim. E, bu tarz ürünlerin de çok böyle uçuk olduğu sanılıyor. Hemen böyle en çok dikkatimi çekenlerden işte en çok e, benim de aldığım, <laughs> bunu niye belirttim bilmiyorum ama Omo'nun iki litre yirmi beş mililitrelik versiyonu otuz altı lira arkadaşlar. Sıvımatik. Vernel Yumuş'u da göstereyim. En çok satın alınanlardan birisiymiş. Bu da arkadaşlar bin dört yüz kırk mililitre on yedi lira. Bir tane de toz deterjan göstermek istiyorum. dört kilogram yine Omo'nun yirmi altı lira arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Öyle çok bir Türkiye ile farkı yok. Gerçekten yok. Yani daha birkaç gün önce Türkiye'deydim. Gerçekten farkı yok. Ee, peçeteler. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de çok muhabbet olmuş işte tuvalet kağıdı şu kadar oldu dolardan molardan <laughs> sonra. sekizli tuvalet kağıtları burada Selpak'ın yirmi bir, Solo'nun on altı lira. Bunları da örnek olarak gösterelim kalsın. Gel abi. Arkadaşlar Neco'nun uyarısıyla bunu da çekelim. Neco bırakmıyor, başka reyona geçelim. Domestos'un sekiz yüz on gramı yedi lira. Bir de şurada Ace var. Ace ekstra hijyen bir litre dört lira doksan kuruş arkadaşlar. Bunu da belirtmemi istedi Neco. Teşekkür ediyorum uyarısı üzerine. Gel. <laughs> Hemen diş macunlarını da göstereyim. Arkadaşlar Signal'in yüz yirmi beş mililitresi yirmi üç lira. Şey böyle edition'larını falan söylemeyeceğim işte Signal beyazlatıcı işte ultra white bilmem falan onları söylemeyeceğim, girmeyeceğim. En çok bilinenleri söyleyeyim. Yine işte Signal'in başka bir modeli var. on lira arkadaşlar. Colgate'in modellerini görüyorum. yirmi dokuz lira. Parodontax otuz dört lira. Bir de diş fırçası gösterelim ya. Gerçekten. Arkadaşlar diş fırçaları genel göstereceğim. on iki lirayla o ne ya? yüz on lira. <laughs> yüz on lira arasında değişiyormuş arkadaşlar. Güzel. Durumlar böyle. Birkaç tane de şampuan gösterelim. Ee, temizlik ürünleri. Head and Shoulders'ın beş yüz mililitresi yirmi üç lira. Pantene görüyorum işte on sekiz lira. Elidor görüyorum arkadaşlar burada. Bu da on sekiz lira. Clear'ın yine erkekler için bir şampuanı klasik. E, yirmi üç lira arkadaşlar. on yedi lira, on sekiz lira bu, bu civarlarda değişiyor arkadaşlar. Şampuanları da göstermedik demeyelim. Arkadaşlar hemen böyle pirinç, makarna vesaire göstereceğim. Biraz kuru baklagil vesaire gösterelim. Ece Esmer uzun pirinç altı lira. Beyaz uzun pirinç beş lira doksan kuruş. Başka markalar var. dokuz, on bir, on bir yirmi beş vesaire devam ediyor. Makarnaları göstermek istiyorum arkadaşlar. Makarnalarda iki lirayla üç lira arasında değişiyor. Bütün böyle şeyler, markalar. Bu kadar. Yani bunu da belirtmek istedim açıkçası. Öğrencinin dostu. Ama çok fazla da tüketmeyin. Sonra böyle Kıbrıs'a <laughs> gelip dört sene sonra dönerken böyle yüz yirmi kilo dönüyorsunuz. Ona dikkat etmek lazım.
Arkadaşlar şimdi abur cubur reyonuna geldik. Sizin de benim de en sevdiğim, diyetisyenlik okumama rağmen en çok sevdiğim reyon. Benim de arkadaşlar hemen böyle cipsleri göstereceğim. Büyük boyların hepsi dört lira. Ruffles, işte Lay's vesaire hiç fark etmiyor. Doritos da dahil olmak üzere. Hepsi dört lira arkadaşlar. Bu tarafımda gördüğüm abur cuburları söyleyeyim hemen size. Hoşbeş görüyorum dört buçuk, işte burçak görüyorum iki, işte krakerler görüyorum bir lira yirmi beş kuruş, sıfır nokta yetmiş beş kuruş falan böyle sıfır nokta yetmiş beş kuruş. <laughs> Etimek görüyorum. Bu etimek önemli. Ee, şey, ya ekmek sürekli alamıyorsanız bu işe yarıyor. üç lira arkadaşlar. Negro iki, Tutku iki, Eticin iki, benim o iki buçuk falan. Hemen bir de Pringles. Pringles mı Pringles mı? Ben de Pringles dedim. Bir tane böyle market satıcısı Pringles o kardeşim bilgin olsun falan deyip beni ezmişti. <laughs> Neyse arkadaşlar. Pringles. <laughs> Pringles diyeceğim marketçiye yine. <laughs> Pringles tortilla on bir buçuk arkadaşlar. Pringles sour and onion kremalı soğan yanlış bilmiyorsam. Bu on sekiz lira, bu fazlaymış. Adaletli cips, adaletsiz cips. Bu kadar ya. Abur cubur reyonlarını da çok kurcalamayalım. Şöyle bir göster abi. Arkadaşlar Türkiye ile neredeyse aynı hepsinin fiyatları. Pringles hariç. <laughs> Arkadaşlar market turumuz bu kadardı. Genel böyle bahsetmem gerekirse hani şunu ben her zaman söylüyorum. Tamam Kıbrıs ambargolardan dolayı Türkiye'den ya bir tık pahalı olmak zorunda zaten ama bahsedildiği gibi iki katı, üç katı, beş katı böyle pahalılık durumu asla yok. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi pahalı olan varsa bile böyle on liralık şey on iki on üç lira. Yani bunu söylemek istiyorum. Heh, e, ekonomik kriz olduğu zaman mesela burayı birden etkiledi. Türkiye'yi iki ay sonra etkiledi mesela. Öyle olduğu zaman burada çok hissedildi. Çünkü burada döviz Türkiye'ye göre kat ve kat daha fazla işliyor. Yani araba alım satımı, işte ev alım satımı, günlük bazı işte alışverişler falan hep böyle döviz üzerinden olduğu için burayı etkiliyor arkadaşlar böyle birden. Ee, Türkiye'de bunu siz işte bir ay, iki ay sonra falan hissedebiliyorsunuz. Ertan Market'in bu e-market sistemini unutmayın. Bu Kıbrıs için gerçekten önemli bir şey. Bunu böyle şey olarak algılamayın. İşte sen de orada reklam yapıyorsun falan diye algılamayın bunu. Bu gerçekten Kıbrıs için önemli bir şey arkadaşlar. Kıbrıs'ta dediğim gibi bu tarz şeyler olduğu zaman bunlar değerli oluyor. Yani hem maddi hem manevi değerli şeyler oluyor. Özellikle manevi olarak Kıbrıslıların çok hoşuna gidiyor böyle şeyler. Biz de Kıbrıs'ta yaşayan halk olduğumuz için gerçekten bizim için de önemli. Merhaba Kenan Bey.
Selamünaleyküm. Ha sen?
Nasılsın abi?
İyisin.
Kenan abi hatırlıyorsunuz e, içki fiyatları videosundan geldiğiniz zaman abi sen işte sen YouTube'daki değil misin ya deyin.
<laughs> Direkt yardımcı olur.
Size size hemen size hemen böyle bir litrelik Chivas hediye ediyor.
<laughs> Aman yapma.
<laughs> Bu arada aa, bu muhabbeti yapmışken söylemeyi unuttuk. Siz bunu izlerken şu an biz çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Ertan Market'le beraber yetmişlik Chivas hediye edeceğim on iki yıllık. yirmi yedisinde yirmi yedi Ocak'ta bunu açıklıyoruz kim kazandı ama bu videoyu biraz daha geç yayınlayacağız. O yüzden siz bu videoyu izlerken haberdar olamayacaksınız ama şu an bir çekiliş yapıyoruz. Beni Instagram'dan takip ederseniz haberdar olabilirdiniz ama e, etmeyenleriniz için şu an üzüldüm, kusura bakmayın.
Bir dahaki çekiliş, aynen Necati doğru söylüyor. Ertan e market nokta com'un linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Böyle merak ederseniz, alışveriş yapmak isterseniz girin bir kurcalayın, bakın. Bizden bu kadar. Ben Cihan Koç. Necati'ye çok teşekkür ediyorum. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanalda daha çok daha fazlası var arkadaşlar. Girin. Aradığınızı mutlaka bulursunuz Kıbrıs'la alakalı, merak etmeyin. Videoları beğenip yorum atıp kanala abone olup bir de zil butonuna basarsanız çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.